Ekip bugün barınakta kullanmak için ahşap raflar yapmayı planlıyor. Öncelikle malzemelerini barınağın bulunduğu alana bırakacaklar ve uygun odunları bulmak için arayışa geçecekler. Hava sıcaklığının artmasıyla birlikte doğada çiçekler açtı ve mevsim canlıları ortaya çıkmaya başladı. Ekip yolunun üzerinde bir kaplumbağaya denk geliyor. Hareketleri yönünden ne kadar telaşsız ve ağır hayvanlarsa onların tarih boyunca gelişimi de o kadar yavaş olmuştur. Kaplumbağalar öteki sürüngenlerle birlikte Mezozoik'in ilk dönemi olan Trias çağında ortaya çıktılar. 200 milyon yıldan beri kaplumbağaların vücut yapıları önemli hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Halbuki kaplumbağalar dünyada soyu henüz tükenmemiş en eski hayvanlardandır. Açlığa çok dayanıklıdırlar, çok uzun ömürlüdürler. 100-150 yıl kadar yaşarlar. Ekip barınak yaptığı alana ulaşıyor. İbrahim barınağın içini kontrol ediyor. Barınak alanından ayrıldıktan sonra ekipten başka hiç kimse bu alana gelmemiş. Kemal, bulmayı planladıkları kütüğü dilimlemek için daha önceden yapmış olduğu odun kesme sehpasını dışarı çıkartıyor. Şimdi sıra planladıkları raf için büyük odun kütüğü bulmaya geldi. Devrilmiş ağaçları kullandıkları için çevrelerini kontrol etmeleri gerekli. Uzun arayışın ardından istedikleri devrilmiş ağacı sonunda buluyorlar. Bulmuş oldukları ağaçtan kendilerine yetecek kadar parçayı alıp barınak alanına götürecekler. Kemal ağacı kesmek için testereyi hazırlıyor. Ekibin kullanmış olduğu testere Castor Mega 85 santim boyunda. Dünyadaki en iyi kalite olan 304 kalite paslanmaz çelikten yapıldı. Bu testere çok yüksek kesme kapasitesi ve kesme kademesiyle bu dünyada eşi benzeri olmayan bir testere. Paslanmaz çelik olduğundan müthiş dengeli ve tutarlı bir ağırlığı vardır. Neredeyse kendi ağırlığıyla keser. Bu sebeple akıcı ve konforlu kesme kabiliyeti iki kat artmıştır. Çok büyük olduğundan çift kişi kullanılması tavsiye edilir. Ancak tek kişi de kullanabilir. Polisaj ile pürüzsüzleştirilmiş kusursuz olan gövde inox renginde satineli mattır. El tutamaç bölümü yumuşak tutuş için makaron ile kaplanmıştır. Bu ürünü satın almak için videomuzun açıklama bölümündeki linke tıklayarak satın alabilirsiniz.
Kemal, raf yapacakları odunu dilimlemeye başlıyor. Planladıkları raf 3 kademeli olacağı için bu odundan 3 parça kesmesi lazım. Castor Mega sayesinde kesim işleminde zorluk yaşayan ekip bu ürünle birlikte artık daha rahat ve hızlı kesim yapabiliyor. İstenilen parçalar elde edildikten sonra rafın ayak görevini görecek olan uzun odun parçası kesiliyor. İbrahim kesilen parçaları birleştirmeye başladı. Kamp yaparken yanınızda getirdiğiniz malzemelerin dağılmaması için ve gözünüzün önünde bulunması için pratik olarak böyle bir raf yapabilirsiniz. Ayak bölümüne dilimlenen odun parçaları aralarında boşluk olacak şekilde çakılıyor. Parçalar ayağa sabitlendikten sonra ocağın yan bölümüne yerleştirilmek için hazır hale getiriliyor. Raf tamamlandı ve yere sabitleniyor. Ayağın sağlam olması için kazılan kuyunun içi taşlarla güçlendiriliyor ve toprak ile örtülüyor.
Kemal yapacakları yemek için ateşi yakmaya başladı. Ateş önce küçük çalı ve dal parçalarıyla yakılıp ardından büyük odun parçalarıyla yükseltiliyor. Ekip yemek hazırlığı yapmaya başladı ama öncesinde malzemeleri kesmeleri için kesme tahtası lazım. Daha önceden kesilmiş olan ağacın bir parçasını kesme tahtası olarak kullanmak istiyorlar ve kesim işlemine başlıyorlar. Ekip istediği parçayı kesti. Sıra yemek yapmaya geldi. Doğada vakit geçireceğiniz zaman yanınıza malzemelerinizi alın, eksik olan her şeyi doğa size verir. Önemli olan doğru zamanda doğru yerde olmanız. İbrahim yemek hazırlıklarına başlıyor. Doğada yemek hazırlarken dikkat etmeniz lazım. Malzemelerin temizliği ve sağlıklı olması, doğal kaynaklardan yararlanılması ve çıkan çöplerin toplanması gereklidir. Bu prensiplere uyarak doğada keyifli bir yemek deneyimi sağlayabilirsiniz. Yapılacak olan yemek için öncelikle sarımsak, pul biber ve zeytinyağı közde kaynatılıyor. Tüm malzemeler ince ince kesilecek ve kıyma ile birlikte bir karışım sağlanacak. Malzemeler ince ince kesildi ve şimdi tüm malzemeler birleşiyor.
Birleşen malzemelerin üzerine baharatlar dökülüyor ve hepsi birden harmanlanacak. Patlıcan ve iç harcın birleşme zamanı geldi. Patlıcanlar içerisine koyulan malzemeye dolanarak şişe dizilecek. Doğada yemek yaparken keyif almak önemlidir. Severek yaptığınız bu aktivite iştahınızı kabartır ve yeni deneyimler sunar. Sarımsaklı yağ kaynadı ve yapılan şiş üzerine dökülmeye hazır hale geldi. Kemal, şişin köz üzerinde durması için küçük dal parçalarından bir ayak yapıyor. Son dokunuşlar yapıldı ve patlıcanlı şiş közün üzerinde pişmeye hazır. Patlıcanlar bir yandan pişerken diğer yandan domatesler de şişe diziliyor. Doğada köz üzerinde yemek yapmanın keyfi açık havada özgürlük hissiyle başlar. Taze malzemelerin doğal lezzeti ateşin sıcaklığı ve kokusuyla daha derinden hissedilir.
Ekibin yemeği hazır. Doğada verdikleri emeğin ve başarmış olmanın mutluluğuyla yemeklerini yiyecekler ve günü bitirecekler. Doğa, insanoğlunun en eski dostu ve en büyük ilham kaynağıdır. Sonsuz bir sanat eseri gibi her bir detayıyla büyüleyici bir güzelliği barındırır. Dağların mağrur görüntüsü, kuşların sesi ve çiçeklerin kokusu size huzur verir. Şehirden Uzak ekibi kış sezonunun sonuna geldi. Yapmış oldukları barınak, yaz boyunca sağlam bir şekilde ayakta kalmayı başarırsa bu bölgeye kışın geri dönecekler ve doğanın onlara sunduğu güzellikleri keşfetmeye devam edecekler. Kanalımıza henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.